Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son e, kaç kupaydım hatırlamıyorum ama e, bir bırakış yaptım. Bir iki hafta falan oynamadım arkadaşlar. Canım sıkıldı o yüzden. Ama en son bir on dört bin olayım dedim. Zaten on üç bin sekiz yüz yedi yüzdüm. E, on dört bin olayım dedim ve şu an bir maç kazandım. dokuz yüz doksan dokuz çıldırıyorum. Yani bu yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Hem mega kutu da açarız. E sadece mega kutu ve savaşmak için zaten beş dakika falan olur en fazla video. İnşallah bir kupayı alıp gideriz. Hemen hemen hemen. Şu, aha. Şunu alalım. Tamam, şunu bırakalım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben geliyorum. Neyse beklemeyin. Kapatamadım videoyu Allah. Ulan ulan oğlum. Heh. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim ve on dört bin kupa arkadaşlar şu an olduk. Ölebilirim yani gidip şu bayrağına ama ölmeyeceğim. Ve arkadaşlar kocaman bir Brawl Stars hesabım oldu. on dört bin kupalık. Çok güzel. Üçüncü mü oldum, dördüncü mü oldum bakın. Fark etmez. Hemen gidelim. Dördüncü olmuşum arkadaşlar ve şu an on dört bin olduk. Uhu, on dört biniz. Mükemmel ya. Hemen gidip Mega'yı açalım arkadaşlar. Totem yapacağım. Totem. Şimdi ilk önce fotomuzu gizemli yapıyoruz. Gizemli karakter seçtik. Adımız Allah. Adımızın rengini arkadaşlar en koyu kırmızı seçiyoruz. Mega açıyoruz. Allah. Kupa yolu. Mega açıyoruz arkadaşlar. Mega olması lazım. Önceki ödülleri almayı unutma diyor. Ve başlayacağım. Taktik bir işe yaramayacak şimdi. Kime verelim arkadaşlar? Hmm. Nita'ya mı verelim? <laughs> Tadı verilmiyor. Evet. Kime versem ne? mister P'ye vereyim. mister P çok güçsüz orada. Alalım. Şimdi şurayı yine beyaz yapalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Taktik bir işe yaramadı. Evet şimdi yeniden geliyoruz. Fotomuzu gizemli yapıyoruz. Aslında bir işe yaramayacak ama. Supercell bana efsanevi, efsanevi ya da kromatik. Haydi bismillah. Evet. Geldim. Evet arkadaşlar geldim yeniden. Bastık arkadaşlar. Oo, altı yazdı arkadaşlar, karakter geliyor. Arkadaşlar karakter geliyor. Haydi. Abi destansı olmasın ne olur. Ne olur. Arkadaşlar aksesuar olamaz. Bastım. Oo arkadaşlar Colette geldi. Arkadaşlar Colette geldi. Arkadaşlar Colette geldi, mükemmel. Arkadaşlar Colette geldi.
Allah'ım kriz geçiriyorum. Arkadaşlar Colette geldi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ay Supercell beklediğime değdi Supercell. Allah razı olsun Supercell. Allah'ım Colette lan Colette. Gel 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 gel. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes kendine baksın. Görüşürüz, bay bay.